Çalıyor, çam. He. Ya vallahi fidanım.
Çocuğu yetiştirirsiniz ya. Yani bizim için fidan yetiştirmek öyle bir şey. Onun e- emeği, eziyeti belki evet çok. Hani bir sorumluluk var. Sizden büyükleri var, bir sorumluluğunuz var. Ama onu yetiştirmek bambaşka bir şey ya. Yani mesela ilkbaharda biz çalıştığımız zaman şeyimiz olsun diyoruz ki hani onları utandırmayalım, kendimizi utandırmayalım, bir emeğin karşılığını alalım. Yani bizim için bunlar çok önemli şeyler. Mesela ya şey dikim zamanı olsun, şey olsun çok özen gösteriyoruz. Mesela şu an çapası, kendi ektiğimiz, emek verdiğimiz fidanı biz çapa yapıyoruz. Bunlar bizim için çok önemli şeyler. Her gördüğümüzde inanın ki çocuk gibi seviniyoruz.
Bir fidan yetiştirmek, bir insan yetiştirmek gibi, bir evlat yetiştirmek gibi. Biz ilkbaharen ve sonbaharen fidan dikimi yapıyoruz. Elazığ'dan geliyoruz. E, temizliğini yapıyoruz, çapasını yapıyoruz, yetiştiriyoruz. Büyüdüğü zaman seviniyoruz. E, insanın elindeki emeği ve verimini görmek insanı mutlu ediyor. Hani ileride ya, toprak kaymalarını önlemek için her şeye gerekiyor. Diktiğimiz fidanların çapasını yapıyoruz, otlarını alıyoruz nemin almasın diye. Biz onların bakıcı anneleriyiz.
Büyütülmeyi seviyoruz, büyütüyoruz. Verimini aldıktan sonra çok mutlu oluyoruz.
İlkbaharın fidanları dikiyoruz. Onları nasıl çocukları evde büyütüyorsak onları da büyüdükleri zaman seviniyoruz. Ya, yazın çapa yapıyoruz. Güzün yine tekrar dikimini yapıyoruz. Bir evladımızı nasıl seviyorsak onları da öyle seviyoruz. Yeşillendikleri zaman seviniyoruz. Hani diktiklerimizin, emeğimizin karşılığını gördükçe evimize de bir katkımız oluyor.
Gelmiyor mu?
Bazen dışarı bir şey gitmiyorsa bu ileride, ileride var. Yok şey arabada.
Ya Elazığ'dan mı geliyorsunuz?
Uzaktan çekerim.
Evet.
Hani adamlarla çalıştığımızdan dolayı biraz avantaj avantaj.
Şey, yani bu dikim işçilerine bir eğitim programı. Biz son beş yıldır, dört yıldır ağaç, Elazığ'da ağaçlandırma erozyon kontrol çalışmalarında her yıl rekor üstüne bir önceki rekor yıl, bir önceki yılımızın üstüne daha rakamlar koyarak devam ediyoruz. Ağaçlandırma erozyon kontrol çalışmaları kapsamında iki bin on altı yılında yaklaşık yetmiş beş bin dekar alanda, yedi bin beş yüz hektar alanda ağaçlandırma çalışma, ağaçlandırma erozyon kontrol çalışmaları yaptık. Bu bağlamda yedi milyona yakın fidan, yedi yedi buçuk milyon fidan diktik. Şimdi de ondan sonra dikim işleri bittikten sonra Nisan ayından sonra bu sene biraz yağışlar geç geldiği için Mayıs-Haziran ayından sonra bakım çapalama işlemlerine giriyoruz. Yani iki bin on beşte, iki bin on dörtte, iki bin on altının sonbaharında diktiğimiz fidanların hem ot alma, çapalama yaptığımız terasların onarımını yapıyoruz. Bunu kısmen ihaleyle, kıs-, kısmen vahidi, vahidi fiyat usulüyle köylerimizde yaşayan insanlara e, yaptırıyoruz. Bu bağlamda hem ihaleyle yaptığımız işlerde hem de e, vahidi fiyat çalıştırdığımız işlerde büyük işçilerin büyük bir kısmını bayanlarımız oluşturuyor. Bayanlarımızın yaptığı işlerde işte şimdi siz de görüntülerini çekiyorsunuz. Burası bulunduğumuz saha iki bin on beşte dikilmiş bir saha. Başarılı bir saha. Dikimi yapan arkadaşlar burada çapasını da yapıyorlar. Her yıl dikim ve çapalama, e, çapa mevsiminde ihale ve vahidi fiyatla çalıştırdığımız insan sayısı yaklaşık beş yüze, beş yüze yakındır Elazığ genelinde. Fidanlığı da dahil ettiğiniz zaman bu altı yüze yakın işçi ediyor. Bu işçilerin yüzde yetmişi bayan, yani üç yüzün üzerinde bayan çalıştırıyoruz. Bu bayanlar hem, e, işte bu işleri özenle ya yapılması anlamında hem düzgün yapılması anlamında daha çok özenle çalışıyor, hem de hem dağları yeşerdikleri, yeşerttikleri gibi kendi ev ekonomilerine, ailelerine, çocuklarına da katkı sağlıyorlar. Dediğim gibi bu fidanların dikimi kadar bakımı da önemli. Şu anda da gördüğünüz gibi artık son haftaya girdik. Bakımları tamamlıyoruz. Yağışlar bu sene geç geldiği için Temmuz ayına sarktı. Normalde biz bunları Haziran on beşte falan, Haziran on beş, Haziran en geç Haziran'ın sonuna kadar bitiriyoruz. İnşallah bu diktiğimiz fidanlar ve bakımını yaptığımız fidanlar büyüdükçe, yeşerdikçe, Elazığ'ın dağları yeşerdikçe Elazığ daha da çok güzelleşecek.
Bu fidanlarla birlikte oluşan ormanlar da küresel ısınma, iklim değişimine mücadele etmemizin en büyük en büyük etkisi olacak diye düşünüyorum.